Merhaba arkadaşlar. Bugün e, Gardırop Fuat adlı hesabı tanıtacağım size. Hesap üç yıldız. Usta General altmış dokuz level, yüzde on üç kaldı, yetmiş level olacak. Depoda sekiz tane rastgele, üç tane mega, iki yüz tane halatlı, iki yüz, yüz yirmi tane çoklu, iki yüz tane de tekli var. üç tane susturucu, üç tane de özel işaretçim var. Ee, sonra üç buçuk T param var. Hesapta bulunduğu gibi. Envantere bakayım. Bakalım. Hesap dört yüz yetmiş yedi H P, üç yüz otuz enerjili. Kalkanda saniyelik hasar üç yüz yirmi, tüfekte dört yüz kırk. Ortalama savunma, e, yüzde on alınca kırk bir oluyor. Daha sonra itemlerin tek tek özelliklerine bakalım. E, mavi alev artı beş, atış hasarı yüz, yara yüz, max H P yirmi sekiz. Tüfek max H P getirmedim çünkü uzun mes- mesafeli olduğu için fazla damage yemediğimiz bir silah. Bunda önemli olan atış hasarı ve yaraydı. iki yüz atış hasarı, iki yüz yara, seri atışta otuz dört var. Zırhlarımda artı dört komando kafalığım var. otuz dokuz max H P, artı beş göğüslüğüm var. Max H P otuz altı. Artı dört eldivenim var. otuz sekiz max H P, artı dört pantolonum var. otuz altı. Ayakkabım var. Artı dört, otuz altı ve en güzeli talim tabancası artı beş. Sonra, e, S R pompalım var. S R pompalı da atış hasarı yüz, max H P on bir. S M G var. Max H P yirmi sekiz. Mitralyoz var. L jetonunu ürettiğim fakat kullanmadığım. Otomatik sniper'ım var. Fakat hiç kullanmadığım için üç D bile yapmadım. Gerekli iğnelerim var. Set burada var. Ve co-op'ta da setim var. Ee, Wigbrock setim var. Eldivenim hariç. Diğer tarafa geleyim. Ee, artı basmak için altına attığım itemlerim var. Hiçbir işe yaramaz ama olsun. O, bir aylık ortalama A P torbam var. beş tane iyileşme enzel-, engelleyici enzim var. Daha sonra bakayım. Co-op oynamak isteyenler için otuz tane yakın hızlı dirilme eşyam var. iki tane uranyum ve Y P iyileştirme kiti. Daha sonra cephaneliğimde fazla bir şey yok. Co-op oynamadığım için dizmedim. dört tane kertenkele, bir tane mavi alev kalkan. S M G. Tüfeğim var artı dört. Kişisel olarak mavi alev daha iyi bence.
Hesap böyle arkadaşlar. Hani hile olduğumu düşünmeyin sakın. <laughs> Ben de bir oyuncuyum ve dört yüz yetmiş yedi H P'm var. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.